Herkese selamlar. Jump Force'la karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Bleach takımını seçtim. Yorumlarda skill'lerini, ultilerini görmek istediğiniz karakterler olursa belirtirsiniz. İlk bakışı olaraktan birkaç tane dövüş videosu çekeceğiz. Hikayeyi bilmiyorum başlasam mı? Sizin yorumlarınıza göre bakarız. Ama ultiler, skill'ler görmek istedikleriniz olursa yorumlarda belirtiniz. Yaparız, gösteririz. Hayırdır Seiya şekil yapıyorsun? Vay vay korundu. Adam çikolata yaptı, yedi la bize. Afiyet. Hareket yapma. Oğlum neler yapıyorsun böyle ya? Hareketin kralını yaparım sana ha. Zangetsu'm gelsin de sen o zaman gör lan. Tombik. Bu yapma böyle şeyler bu. Hadi bir Zangetsu. Yapma ona. Hadi Zangetsu, hadi Zangetsu. Eyvah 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 eyvah. Bebiş vurdu. Aman aman. Kaç kaç kaç. Gel la buraya. Zangetsu. Yedi vallahi. Ölmedim mi lan? Karakter değiş. Öldür oğlum. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Daha ikimizin canı yok. Adamı verdi Vini ya. Skill gösterelim diye dayak mı yedik yani? Öyle buz olursun lan. Gel buraya gel. Yedim mi buzu? Yapma şunu ya.
Gel buraya gel. Şu bankayı bir ye. Bunu adam değişelim. Başlayalım o zaman. Niye adam değiştiremedim? Baba skill atacağız diye öleceğiz ya. Zangetsu geliyor. Allah bir tane daha bankaya. Yedi bunu da. Bankayı. Karakter değiş. Black Coffin'i çok isterim atmak da ölürüm büyük ihtimal. Başlatsam bakayım. Hadi. Yapma. Black Coffin atmak çok zor bu arada. Eyvah eyvah, kim kazandı? <laughs> Black Coffin atacağız diye yenildik, güzel mi? N T diyoruz, ne diyelim. Şimdi birer maç daha yapalım. Bu sefer full random yapalım. Herkes random olsun. Kim gelirse gelsin. Yani bu şekilde birkaç tane dövüş videosu yapmayı planlıyorum. İstedikleriniz olursa yorumlarda belirtirsiniz. Hani bir, birkaç tane animelerden karakterler mevcut yani. <clears throat> Bakalım kimler geldi. Burayı da random yapalım. Soko Dio geldi. Madara geldi. Karşı sağlam. İyi güzel, bizimki Jojo'dan, Hunter'dan karakterler geldi. Madara Reis var ya.
なるほど。命はいらぬということか。
Abi çok dövmezsin değil mi? Skill'leri göstereyim diye uğraşıyorum ama hep dayak yiyoruz ya skill göstereceğiz derken. Madara abim bağırma abi. Bir bubble boom yapalım sana. Onu da aldık. Bir de şu Grim'i gösterelim. Tamam. Bundan sonrası Biraz dövelim. Ultimiz açılsın. Sakin ol Killua. Hadi Human Hammer gelsin. Biraz vur lan bana. Şu ultim açılsın, vur biraz. O Killua niye bu kadar kolay oldu? Vur azıcık, vur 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 vur. Az yarıya kadar indirsin. Hala gelmedi. Grimmjow geldi, Grimmjow. Geldi. Oy. Şansa da Madara geldi. <laughs> Karakter değişiyoruz. Dio Brando. Bir muda muda çekelim şuna. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Killua kızdı. Artist bebeğe bak ya. Gel bakayım. Oy oy oy, o ne? Al bakayım muda mudayı. Bunu yesem ölür müyüm? Yiyeceğim ya. Vursun. Doşlamak imkansız mı zaten? Çok hızlı geldi. Öldün mü? Güzel. Gel o zaman. Eyvah eyvah, kaçtı mı o? Reis bir dakika. Ulti kaçtı bir saniye gençler. İki tane vuralım şuna.
La dur la.
力を貸してやるか。
Reis. Hadi be, açıl ulti. Aman sana yapma. Eyvah eyvah. <laughs> Gene ultiyi göstereyim diye kaybettik bak. Atacağım bu sefer bu ultiyi. Hadi Avakin gel. Yavaş be oğlum, yavaş be Grim. Yakınlaş. Eyvah eyvah. Kaçmam lazım. Yine yedik. Ben de sana atacağım. Gel. Allah'tan çok vurmuyorsun ya. Gel bakayım. Madara bir dakika. Yedi.
時の中はこのディオだけだ。
Karakter değiştir. Hadi Gon.
と思うか。遅い。カトン。龍炎放火の術。来るがいい。遅い。こっちだ。内ハマダラは全力で答えよう。すべてが無駄になるという完成体スサノオでな。俺一人分
Adam vurdu sana eyvallah.
狭く
Ölmemem lazım.
遅い。カトン。
Hadi oğlum. Eyvah eyvah. Madara dur, madara dur.
来るがいい。
Aman aman aman. <laughs> Ateş atıyordum, adam ağzıma yelpazeyle vurdu.
当然の 結末を迎えたまで。
<laughs> Neyse, iki yenilgiyle bir sürü skill gördük en azından. Videonun devamını isterseniz, karakterleri şunu gösterin derseniz yorumlarda belirtirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.